Şimdi bir başka habere gideceğiz. Ee, Ticaret borsasının açıklaması var e, hayvancılıkla ilgili, dikkatinizi çekiyorum. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsteki durum birçok insanı malumunuz sıkıntıya soktu. Hala da sıkıntıları, bu pandeminin sıkıntıları devam ediyor. Daha birçok konu ile bizi sıkıntılarla karşı karşıya bıraktı. iki bin yirmi bir yılının tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sıkıntılı geçtiğini ifade eden Van Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Naif Süer, Van olarak daha çok sıkıntılara maruz kaldıklarını söyledi ve hayvancılıkta Van'a pozitif ayrımcılığın yapılması gerektiğinin altını çizdi.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisinin yanında kuraklık, çığ ve sel felaketleri ile sıkıntılı daha birçok konu ile karşı karşıya kaldık. iki bin yirmi bir yılının tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sıkıntılı geçtiğini ifade eden Van Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Naif Süer, Van olarak ise daha çok sıkıntılara maruz kaldıklarını söyledi.
Biz göreve geldiğimiz günden beri Van'ın eksikleri nelerdir? Özellikle bizim alanımızda tarım hayvancılıktır biliyorsunuz. Ticaret borsaların görevi e, tarımdır, hayvancılıktır, gıdadır. Biz de bununla ilgili çalışmalar yaptık. Van'da e, eksiklerimiz nelerdir? Özellikle hayvancılıkta biliyorsunuz biz Türkiye'de küçük başta lideriz, birinci sıradayız. E, ama e, yeterli destekleri alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Biz e, ülkeden yani e, Türkiye'den uzağız. Uzak dediğimiz nasıldır? Sınır ili olduğumuz için biz bu konuda şanssızız. Bir de iklimden dolayı bizim burada başka bölgelerde kırk gün, elli gün hayvan içeride besleniyor. Maalesef Van'da yedi sekiz ay bazen içeride hayvan besleniyor. Bunun için bizim insanlarımız çok e, sıkıntı çekiyorlar. Yem bitkileri çok yüksek, çok pahalı. Çoğunu da ithal diyoruz ya. E, evet, ülkeye bazı e, ithal şeyler geliyor, arpa olsun, diğer şeyler olsun ama bizim ilimize her şey ithal geliyor. Niye ithal geliyor? Samanımız da ithal nereden geliyor? Güneydoğu'da geliyor, farklı bölgelerden geliyor. Bunun için biz yani Van'da hayvancılık çok zor şartlarda yapılıyor. İnsanlar, gerçi dinlemişsiniz, insanları biliyorsunuz.
Evet.
Çok sıkıntılıdılar. Bununla ilgili bizim hükümetimizde, devletimizde pozitif bir destek istiyoruz. Özellikle Van'ın küçükbaş hayvancılığı biliyorsunuz biz daha önce buradan çoğu ülkelere hayvan ihracat ederdik. Şimdi maalesef dışarıda kesilmiş karkas et Van'a geliyor. Bu üzücüdür, bizi üzüyor. Bununla ilgili bizim borsa olarak çalışmalarımız var.